Merhaba sevgili dostlar. Bugün birçok kişinin zaman zaman yaşadığı ama adını duyunca endişe ettiği bir durumdan konuşacağız. Vertigo. Yani denge kaybı, baş dönmesi ya da dünyayı etrafında dönüyor gibi hissetme hali. Kimi zaman ani kalkışlarda, kimi zaman stresli dönemlerde, bazen de kulakla ilgili nedenlerle ortaya çıkabiliyor. Ama en önemlisi şu, vertigo genellikle vücudumuzun bize dengeye ihtiyacım var deme şeklidir. Vertigo, kulağımızın içinde yer alan denge merkezindeki kristallerin yer değiştirmesiyle oluşur. Tıpkı bir pusulanın manyetik alanı şaşırdığında yön bulamaması gibi, vücudumuz da o an yönünü karıştırır. Başımızı çevirdiğimizde ya da ani hareket ettiğimizde, bir anlık dönme, sersemlik veya mide bulantısı hissederiz. Bu durum geçici olabilir ama bazı kişilerde tekrarlayabilir. İşte o noktada doğanın sunduğu bazı desteklerle bu süreci çok daha rahat atlatmak mümkün. Öncelikle şunu vurgulamak gerekir. Vertigo bir hastalık değil, bir belirtidir. Yani altta yatan neden bazen iç kulak kristalleri, bazen tansiyon, bazen de stres veya boyun kaslarının gerginliğidir. Bu yüzden önce bir kulak burun boğaz uzmanına danışmak gerekir. Ancak teşhis konulduktan sonra, doğal desteklerle süreci daha konforlu hale getirmek mümkündür. Gelelim doğanın yardımına. Vertigo dönemlerinde en çok işe yarayan doğal desteklerden biri zencefildir. Zencefil, mide bulantısını azaltır, kan dolaşımını dengeler ve iç kulaktaki sıvı hareketini düzenler. Gün içinde bir fincan taze zencefil çayı içmek ya da zencefil tozunu balla karıştırıp, sabahları bir çay kaşığı kadar tüketmek rahatlama sağlayabilir. Bir diğer doğal yardımcı nanedir. Nane, hem ferahlatıcı etkisiyle mideyi rahatlatır, hem de sinir sistemini sakinleştirir. Bu da, baş dönmesi sırasında ortaya çıkan gerginliği azaltır. Nane çayını yavaşça yudumlamak veya birkaç damla nane yağı koklamak bile baş dönmesi hissini hafifletir. Ayrıca susuz kalmak, vertigo ataklarını tetikleyebilir. Vücuttaki sıvı dengesi bozulduğunda iç kulaktaki denge sıvısı da etkilenir. Bu yüzden özellikle sıcak havalarda veya stresli dönemlerde bol su içmek çok önemlidir. İsterseniz suya birkaç damla limon ekleyerek, hem elektrolit dengesini koruyabilir, hem de mideyi sakinleştirebilirsiniz. Ve tabii magnezyum. Bu mineral, kas ve sinir sisteminin sağlıklı çalışması için kritik öneme sahiptir. Ispanak, avokado, badem gibi magnezyumdan zengin gıdalar, vertigo eğilimini azaltmaya yardımcı olabilir.
Bazı uzmanlar, yeterli magnezyum alımının beyinle iç kulak arasındaki iletişimi desteklediğini söylüyor. Vertigo atağı yaşarken en önemli şey panik yapmamaktır. Çünkü stres, kasları gerer ve boyun bölgesindeki dolaşımı kısıtlayarak baş dönmesini artırabilir. Böyle anlarda derin ve yavaş nefes almak, gözleri sabit bir noktaya odaklamak bile denge hissini toparlamaya yardımcı olur. Bir de kafein ve aşırı tuz tüketimine dikkat etmek gerekir. Çünkü her ikisi de iç kulaktaki sıvı dengesini bozabilir. Bu yüzden özellikle kahve, hazır çorba veya aşırı tuzlu atıştırmalıkları azaltmak, vertigo şikayetlerini hafifletir. Yani aslında çözüm vücudu zorlamamakta ve doğal ritmini korumakta gizli. Ne kadar sakin olursanız, bedeniniz o kadar hızlı toparlanır. Kısacası, vertigo, vücudun denge arayışıdır. Ne kadar sakin, dinlenmiş ve iyi beslenmiş olursak, bu süreç o kadar kolay geçer. Doğanın şifası, vücudun ritmine uyum sağlamakla başlar. Vertigo bazen bir anda gelip geçer, bazen de günlerce sürebilir. Ama çoğu zaman, vücudun yeniden yönünü bulması için biraz yardıma ihtiyacı vardır. İşte burada devreye basit denge egzersizleri giriyor. Evde, sessiz bir ortamda yapacağınız küçük hareketlerle iç kulağın denge mekanizmasını destekleyebilirsiniz. En bilinen yöntemlerden biri Epley manevrası. Bu egzersiz, başın belirli açılarla çevrilip pozisyon değiştirilmesiyle yerinden oynamış denge kristallerinin yerine oturmasını sağlar. Ancak bu hareketi kendi başınıza değil, bir uzman yönlendirmesiyle yapmanız gerekir. Doğru açıyla yapılmadığında etkisiz kalabilir, hatta baş dönmesini artırabilir. Bu nedenle önce doktor kontrolü, sonra egzersiz rutini en sağlıklı yaklaşımdır. Ev ortamında yapılabilecek daha hafif bir egzersiz ise göz sabitleme tekniğidir. Bir nesneye odaklanıp başınızı yavaşça sağa ve sola çevirdiğinizde, beyniniz göz hareketiyle dengeyi yeniden kurmaya başlar. Bu pratik, vertigo atağının ardından denge hissini geri kazanmak için oldukça etkilidir. Gelelim beslenme düzenine. Vertigo dönemlerinde vücudu zorlayacak yiyeceklerden kaçınmak gerekir. Aşırı yağlı ve ağır yemekler yerine sebze ağırlıklı, hafif ve dengeli öğünler tercih edilmelidir. Zencefil çayı, limonlu su ve az tuzlu gıdalar, vücuttaki sıvı dengesini korur. Ayrıca, sabahları bir çay kaşığı bal ve birkaç damla limon karışımı içmek, hem enerjiyi dengeler, hem de dolaşımı düzenler. Bir diğer destek de bitkisel yağ terapileri. Lavanta, nane veya biberiye yağlarını koklamak ya da boyun arkasına birkaç damla sürmek sinir sistemini sakinleştirir. Özellikle lavanta, vertigoya eşlik eden kaygı hissini azaltır. Beyin oksijenlenmesini artırdığı için baş dönmesi ataklarında rahatlatıcı bir etki yaratır. Vertigo ile baş eden birçok kişi, aslında bu durumun bir tür denge alarmı olduğunu fark ettiğinde rahatlıyor.
Vücut bir şekilde size, biraz yavaşla, diyor. Bu yüzden sadece bedeni değil, zihni de dengeye almak gerekiyor. Yoga, nefes egzersizleri veya hafif meditasyonlar, sinir sistemini yatıştırarak baş dönmesi ataklarının sıklığını azaltabiliyor. Günde birkaç dakika bile derin nefes almak, beyne daha fazla oksijen gitmesini sağlıyor. Ayrıca gün içinde uzun süre masa başında kalanlar için küçük boyun esnetme hareketleri bile fark yaratabiliyor. Boyun kasları gevşedikçe, kulak çevresindeki kan akışı da rahatlıyor. Tüm bunlar vertigo eğilimini azaltan küçük ama güçlü adımlar. Doğa bize her zaman bir denge mesajı gönderir. Onu duymayı başarırsak, iyileşme zaten başlar. Unutmayın, vertigo yalnızca fiziksel bir denge kaybı değil, aynı zamanda zihinsel bir uyarıdır. Vücudunuz sakinleş, yavaşla ve kendini dinle diyor olabilir. Bu yüzden aşırı yorgunluk, stres, uykusuzluk veya uzun süre ekran karşısında kalmak gibi alışkanlıkları gözden geçirmek gerekir. Günde en az yedi saat kaliteli uyku, hafif yürüyüşler ve bol su tüketimi, vertigo eğilimini ciddi ölçüde azaltabilir. Eğer boyun kaslarınızda gerginlik varsa, ılık havluyla kısa süreli sıcak kompres yapmak da dolaşımı destekler. Bu basit uygulama, baş bölgesine giden kan akışını düzenleyerek denge hissini toparlar. Doğanın sunduğu her şeyin bir dengesi vardır, vertigo da bize bunu hatırlatır. Ne kadar dengede olursak, o kadar güçlü hissederiz. Yani çözüm sadece çaylarda, karışımlarda değil, sakinlikte, farkındalıkta ve doğayla uyum içinde yaşamaktır. Peki siz vertigo ya da baş dönmesi yaşadığınızda neler yapıyorsunuz? Yorumlarda paylaşın ki herkes birbirinden ilham alsın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve Doğanın Reçetesi'ne abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yeniden doğanın şifasında buluşmak dileğiyle. Sağlıkla ve dengeyle kalın.